Evet, ikinci kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dijital Sirk'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Birinci bölüm aşırı hoşuma gitti ve devamını gerçekten merak ediyorum. Bakalım ana karakterimiz bu çizgi film dünyasından kurtulabilecek mi? Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Tabii ikinci bölüm sizlerin sayesinde geldi. Birinci bölüme bayağı ilgi gösterdiniz, like attınız, yorum attınız ve bayağı destek oldunuz. Aynı şeyi bu videoda da bekliyorum arkadaşlar. Like atarsanız, abone olursanız beni mutlu edersiniz. O zaman herkes hazırsa, like attıysanız, abone olduysanız, arkanıza yaslandıysanız başlayabiliriz. İzleyeceğimiz animasyon Glitch'e ait arkadaşlar. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Let's go, başlayalım. Tam ekran şöyle. Let's go. Dijital Sirk. Evet, Glitch açılışını yaptı. Başlıyoruz. Dırım dırım.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldin.
Yay!
Pomni.
Pomni?
Pomni.
Pomni.
Pomni?
Pomni.
Pomni.
Pomni?
Pomni.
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 Pomni?
Evet, ana karakterimizin adı Pomni'ydi. Şimdi hatırlamış oldum böylece. Ele günaydın, günaydın. Merhaba. Ne oldu bu? Dalgalanıyor bu bir. Ne gördün? Ne oluyor?
Hayır, hayır. Kane! Kimse yok mu? Yardım edin!
Glitchlendi.
Lütfen!
Glitchlendi, bozuluyor, bozuluyor, bozuluyor.
Hayır, yardım edin!
<laughs> Görünen o ki yeni dostumuz geldiği gibi soyutlandı.
Rüya görüyor. Rüya görüyor.
<laughs> Normal. Zavallıcık kaldıramamıştır.
Rüya görüyor.
Açıkçası adını bile hatırlamıyorum.
Rüya görüyor. Rüya görüyor. Rüya görüyor. Kesin rüya görüyor. Uyan. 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 O kadar belliydi ki rüya gördüğü yani. Hele günaydın, günaydın. Günaydın, günaydın. Günaydın. Günaydın Pomni.
Günaydın Pomni. İyi uyudun mu?
<laughs> Çok güzel uyudu.
Hala uyuyor musun? Öyleyse seni rahat bırakayım. Uyandın demek. Umarım iyisindir çünkü dün biraz <laughs> hareketliydi.
Evet, biraz.
Aa, hareketli.
Biraz biraz.
Demek istediğim beni neredeyse ölüme terk etmeni anlayabiliyorum.
<laughs>
Senin yerinde kim olsa öyle yapardı. Korkmuştun sonuçta.
Tabi.
Yani hiç kafanı takma. <laughs> Her şey yolunda.
Hah.
Neyse, bu konuyu kapatalım o halde. Caine'in bugün bizim için yeni bir macerası var ve bana sorarsan eğlenceli bir şeye benziyor.
Bugünün macerası şeker dolu kaos. Doğru duydunuz.
Abi.
Şeker Kanyon Krallığı en önemli rezervleri olan akçaağaç pekmezlerini çaldırmış. Aman ne yazık.
Ha, gene geldi.
Ve bu haydutları yakalayıp onları tatlı adaletin kollarına teslim etmek size düşüyor.
Şekerden bir krallık mı? Yapış yapış.
Hem de ne yapış yapış.
Kulağa
Bence de aynen, kulağa aynen öyle geliyor. Evet, bence de.
İyi ki sansürümüz var.
<laughs>
Yok.
Zubul bekle. Bu seferki maceraya yeni bir yapay zeka ekledim ve %57 daha sürükleyici olacak.
Yapay zeka mı?
Yeni güncelleme ha? Katılmak istemediğine emin misin Zubi?
Evet, kalsın.
Oo, kulağa hoş geliyor. Ne dersin Pomni?
Yani...
Başka şansınız yok.
burada olduğumuz süre boyunca evcilik oynayıp duracak mıyız biz?
Hala ne duruyorsunuz orada? Çabuk hadi, Şeker Krallığı sizi bekliyor. Marş marş.
Let's go. Evet. Bir çizgi filme hapsolmak kadar iğrenç bir şey olamaz ya.
Sağ ol, bırakmaya çalışıyorum.
<laughs> Şeker Kralı. Woo! Şeker Kalesi. Bu ne lan? İnsan. Şeker insan. Enteresan. Hoş geldiniz.
Vay be Kinger, şu sarayın güzelliğine bak. Harika değil mi?
Evet.
Şekerden böcekleri bile var. Ne kadar da şahane.
Evet, burası büyüleyici.
Bakın bu prenses.
Ya gene kırdılar çocuğun maskesini ya. Gene kırdılar çocuğumuzun.
Sizler yaşadığımız talihsiz olayı düzeltmek için Tanrı'nın gönderdiği cesur şövalyeler olmalısınız.
Evet.
Vay be, bu şekerden insanların bile tanrısı var.
Lady'm. Krallığınız da pek hoşmuş. Çok havadar.
Seni şimdiden sevdim.
Bak Pomni, prensesle arkadaş olduk bile.
Ben çocuk değilim. Beni neşelendirmeye çalışma.
Görevinizi zaten bildiğinizi varsayıyorum. O soyguncuların ekipmanları bayağı sağlamdı. Biz de onlarla başa baş mücadele edebilmeniz için ufak bir donanım sağlayalım dedik.
Aha, silah mı? Katapult. Ne verecekler? Lan birini ezsiniz.
Zaman kavramımı yitirdim. Saat kaç acaba?
Göreviniz bittiğinde bu anahtarla geri dönebilirsiniz. Kötü ellere düşmemesi için size güveniyorum.
Canavar kamyonumuz var artık.
Bana güvenebilirsiniz majesteleri.
Hell yeah.
Ah lütfen. Bana Lou de.
Oldu Billu.
Ön koltuk benim.
Canavar kamyon.
Bir dakika, bu ne biçim korna be? <laughs> Sen ciddi misin? Gangle al sen sür.
Lan ağlayan çocuğa niye verdiniz?
Yolunuz açık olsun cesur şövalyeler. Size güveniyorum.
Ağlayan çocuğa verdiler direksiyonu. Bu nasıl silah ya? Ben tank verecekler zannettim. Hadi bakalım, let's go. Let's go. Boom.
Bunlarla mı savaşacaklar? Ya bunlarla savaşacaklar.
Sence bunlar anneni kurtarmak için yeterli mi?
Tabii ki. Hatta bütün insanlarımızı kurtarabiliriz.
Köye geri dönmeden emin olamayız. O kolay pes etmez. Bildiğim her şeyi ondan öğrendim.
Kim kolay pes etmez? Kimden öğrendin?
Hemen gevşemeyin beyler. Peşimize adam takmışlar.
Aha savaş. Savaş savaş savaş. Aa gidiyorlar, kaçtılar.
Şimdi şöyle yapacağız. Sen onlara yanaşacaksın. Ben de kamyonete atlayıp yüzleri tanınmayacak hale gelene dek onları delik deşik edeceğim.
Ama ekip çalışmasını bozuyorsun.
Sen de konuşarak benim sinirimi bozuyorsun. Çok konuşma da önüne bak.
Pomni, senin bir fikrin var mı? Belki de onlara yanaştığımız sırada...
Kaba kuvvet kullanabiliriz. Bunun gibi.
Aa, bekle. Jax.
Lan niye attın? Aa! Aa! Lan!
Heh, işte tam böyle. Sakın kımıldama, bir şey alıp geleceğim.
Jack seni
Buralarda bir bazuka olduğuna yemin edebilirim ama sanki yer yarılmış da içine girmiş.
Lan hadi!
Yakala!
Aha, Sen sağlam tutun, ben de üstünden geçeyim.
Nasıl yakalasın gerizekalı?
Dalga mı geçiyorsun?
Aferin sana Pomni. Şimdi nasıl geçeceğim?
Aha, yakaladım.
<laughs>
Kollarım fazla kısa.
Hop. Ne oluyor lan? Taşa çarptı.
İnatçılar. Bakalım taşlık alanda ne yapacaklar?
Kollarım öyle uzun ki vitesi geri alamıyorum.
<laughs> Oo! Kanka geçmiş olsun.
Uuu, işte şimdi başlıyoruz. Sen kurdele.
Roket at!
Ama bunu
çok basit ve anlaşılması kolay bir şey söyledim. Hadi!
Roket at!
Aa, anlaşılan bu elemanlar hiç sınır tanımıyor. Hey! Oyalanmayı bırak, hemen buraya gel!
<laughs>
Aa, evet, doğru.
Herkes iyi mi?
Evet, herkes iyi.
Eder misin? Bıçaklardan duyamadım da.
Hey Gangle, onlara toslasana.
Ne?
Onlara toslayamayız.
Çarp. Çarp.
Pomni hala orada.
Çarp.
Yap hadi, zevkli olacak.
Çarp.
Burada neden bu kadar çok bıçak var?
Yoksa o küçük sırrını Ragatha'ya söylerim.
Oo!
Beni gebertmeye mi çalışıyorsunuz?
Evet. <laughs> Evet.
Bunlar kafayı yemiş lan. Bakalım buna ne diyecekler.
Oo!
Aa, bu kadar mıydı? O zaman Ragatha'yla güzel bir dedikodu yapacağız gibi.
Aa, sen hala orada mısın ya?
Millet!
Pomni yakala!
Hop!
Hey Kinger, o şey bir yere bağlı mıydı acaba?
Aa, bilmem ki, bir bakayım.
<laughs> Oh! Oh! Öldü mü lan?
O.
Ne? Ne oldu?
Tüm bunlar senin suçun.
<laughs> Neyse, Pomni hayatta. O. Baga girdi. Kamyon baga girdi. Lan kamyon baga girdi. Aha. Kafasına bir anda kamyon düşse çok komik olur. Güm. <laughs> Kafasına çakılıyor değil mi kamyon ya?
Beyler!
Yalnızsın bro.
Merhaba.
Merhaba. Pomni nerede?
Kimse yok mu?
Yalnız kaldı. Eyvah eyvah. Backrooms. Alternatif bir backrooms'a düştü şu an. Aha kamyon. Kamyon burada. Bunlar kim? Merhaba. Aha. Kopyaları. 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 Assetlerin kopyaları. Anladım anladım anladım. Ay çok kötü. Çok kötü. Düşünsenize. Bir oyun ya da çizgi film karakterisiniz ve klonunuzu görüyorsunuz lan. Aslında gerçek değilsiniz böyle. Aa, kaynağı bu. Asset. Hazır model. Hazır modeli. Eyvah eyvah. Çok kötü lan. Evet, o sensin kardeşim. Hoş geldin.
Ha?
Neredeyiz biz?
Model odasındasınız.
Bunlar ne böyle?
Kaynaklarınız.
Emin değilim. Ama sanırım harita dışına çıktık.
Evet.
Harita mı? Niye sen ya da sizden kimse burada yok?
Bilmiyorum.
Çünkü onlar insan.
NPC olmadığımızdandır. Belki.
NPC mi? Neyin kafasını yaşıyorsun?
Siz gerçek değilsiniz ama bunun...
Kimsiniz siz?
Aynen. İnsan. Aa. Olaya bak lan.
Peki ben kimim?
Senin bir kişiliğin yok kardeşim. Sen oradaki NPC'sin işte.
Annem nerede?
Bir annen mi var?
Onun da burada olması gerekmez mi? Yüzünü bile hatırlayamıyorum. Bir yüzü var mıydı ki? Her şey bir yalan mıydı?
Tamam, bekle.
Evet, her şey bir yalandı.
Bunları düşünmemelisin. Yani bizi yüzeye çıkarmanın bir yolu olmalı.
Of.
Öyle değil mi?
Bana tam olarak kim olduğumu söyle.
Adam benliğini kaybetti. Sen bir NPC'sin kardeşim. Gerçek bile değilsin. Ah lan. Üzücü. Üzücü. Çok üzücü.
Ah, orada herkes iyi mi?
Hayır.
<laughs>
Ah, hayır. Zavallı Pomni. Umarım iyidir.
Zavallı Pomni mi? Asıl zavallı olan biziz.
Evet.
Birazdan Augustus Gloop gibi boğulacağız resmen.
Aha.
Bu da ne böyle? Gözlerim beni yanıltıyor mu? Krallıktan bana bir ikram gelmiş.
Bu ne lan?
O zaman bir ısırık alıvereyim.
Ay, dostum, biz mideyi indirebileceğim bir ikram ya da şeker değiliz. Bizi yemek istemezsin.
Şeker değil misiniz? Ama şeker olmayan bir şeyi nasıl yiyebilirim ki?
Yemeyeceksin işte.
Bu canavarlar da hep Pomni gidince geliyor.
Sen de kimsin be?
Ben lokum canavarıyım.
Lokum canavarı.
Bir zamanlar krallık sınırları içinde yaşardım. Ama sonra o çürük prenses çok fazla şeker insancık yediğim için beni sürgün etti.
Yeni karakter açıldı.
Ah, öyle lezzetlilerdi ki bazen bana seslenişlerini duyabiliyorum.
Aman tanrım. Kulağa cinayet gibi geliyor.
Bu kadar lezzetli olan onlarken cinayet sayılır mı?
İşte çok iyi bir yere değindin.
Hayır, iyi falan değil.
O çeneni kapamazsan saçının paspastan yapıldığını düşünmeye başlayacağım.
Jack!
<laughs>
Aa evet, gerçekten de benziyor.
Sussanıza!
Peki Bay Lokum, dürüst olacağım. Sağlam hedefleri olan birine benziyorsun.
Aa, hiç de bile. Boşken neler yaptığımı bilseydiniz mideniz ağzınıza gelirdi.
<clears throat> Her neyse diyordum ki krallığın duvarlarını geçmenin bir yolunu biliyorum. Bize yardım etmeye gönüllü olursan tabii.
Bekle, sen nasıl?
Ah, kes sesini yer paspası.
Al bununla ört.
Oo, sen bir tür sihirli çilingir ustası olmalısın. Beni damsız hapishanemden kurtarmaya gelmişsin.
Aynen öyle. Senden istediğimiz tek şey birkaç kanunsuz kaçağı yakalamamıza yardım etmen.
İşbirliği. Ne oluyor lan?
Ölümle göz göze geldim.
<laughs> Adam direkt yakaladı. Oha. <laughs>
Bekleyin, az önce ne oldu?
Oha. Adam direkt kaçakları spawn etti. Oha. Oha. Çok iyi. Aha. <laughs>
Aa, biraz yardım etmek ister misin acaba?
Ye. Üzüldü abi.
Yoksa hala...
Yazık.
Hey, sen iyi misin?
Hayır.
Konuşmak ister misin?
Konuşacak bir şey yok.
Seni yalnız bırakmak istemem.
Neden ki? Benim hiçbir önemim yok.
Evet.
Ben bir hiçim.
Evet.
Yaşamım, anılarım, dostlarım. Hepsi yalanmış.
Evet. Sen bir NPC'sin.
Bu biraz garip gelebilir ama ben o hissi bilirim. Yani senin durumunla aynı değil tabii ama bir hiçmişsin gibi hissetmek olağan bir şey. Yani benim geldiğim yerde bile böyle hisseden pek çok kişi var.
Evet. <laughs> İnsanlar bile.
Ama dostlarına değer veriyorsun, öyle değil mi? Ve eminim onlar da sana değer veriyordur.
Ne önemi var?
Aynen, alt üstü bir kod satırından ibaret.
Onlar gidince geriye ne kalıyor? Bir objeden farksızız.
Evet.
Eninde sonunda unutulup gideceğiz.
Evet, modelsiniz, objesiniz. Evet.
Ama böyle olmak zorunda değil.
Hayır ama öyle. Ne teselli veriyorsun ki?
Aslında sirke gelebilirsin. Yani ben de bu dünyaya yabancıyım. Ama eğer ben alıştıysam bence sen de alışabilirsin. Buradakiler epey ilginçler, bayağı hem de. Belki orada gerçekten kim olduğunu bulabilirsin.
Hadi gel.
Neden moral vermeye çalışıyorsun?
Ben de onu düşünüyorum şu.
Yani eline ne geçecek ki?
Yani evet. Neden moral vermeye çalışıyor şu an? Ben de onu düşünüyorum.
Sanırım kötü hissettiğini görmeye dayanamadım. Kimsenin böyle hissetmesini istemem.
Ama ben gerçek biri değilim.
Evet, o bir NPC.
Nasıl uyum sağlayacağım?
O bir NPC.
Emin ol benim kadar yabancılık çekmezsin. Ve bir dost iyi olurdu.
Bir dost. Bak biraz garip bir elemansın ama denemekten zarar gelmez.
Let's go.
Yalnız bunu bizimkilere çıtlatmayalım, olur mu? Onlar biraz ödlektir.
Evet, korkarlar.
Ve peşimden sürüklemek istemem.
Bu anlaşılabilir.
Yazık, yazık. Arkadaşlar üzülmesin.
Bu arada adın neydi?
Gamigo.
Ah, vay be, bu benim ismim kadar saçmaymış.
Bizi buradan çıkaracak bir planın var mı?
Pek sayılmaz. Kamyoneti tekrar baga sokabiliriz belki. Nasıl yaparız bilmiyorum ama...
Aha.
Peki, aklıma gelen ilk şeyi deneyeceğim. Eğer işe yaramazsa yeni bir şey deneriz.
Uzman olan sensin.
Hadi bakalım.
<laughs> Pek sayılmaz.
Let's go.
Ama bir deneyelim.
Baga sok. Aha.
Bu arada bu biraz sarsıntılı bir yolculuk olabilir.
Aha. Güzel, baga sokma başarılı. Let's go. Tekte baga soktuk kamyonu, helal olsun. Let's go. Niye her yerde çaydanlık var? Harbiden niye çaydanlık? Neden başka bir şey değil? Neden çaydanlık? Onu düşünüyorum şu an. Niye her yerde çaydanlık var? Aha.
Söylemeden edemeyeceğim. Bu macera beklediğimden daha durgun ve sıkıcı geçiyor.
Geliyorlar, geliyorlar, bekle.
Görmeyi umuyordun ki.
Yani ne bileyim, biraz daha zorlu bir mücadele.
Geliyor, geliyor.
Kan, vahşet, ölüm kalım. Aman her neyse.
Kaybolduklarına emin miyiz? En son aşağı düşmemişler miydi?
Net göremedim ama evet, eminim.
Patronun bir palyaçoyla kaybolması beklenmedik bir şey.
Bu oldukça endişe verici.
Gelecekler, gelecekler.
Yani en kötü ihtimalde Caine'den onu bulmasını isteyebiliriz.
Tekrar travmatik bir olay yaşamasından korkuyorum. Ve geçen gün yaşananları hala unutamamış gibi görünüyor.
Ne yapıyorsunuz lan?
Benden pek haz ettiğini sanmıyorum.
Bunlar herkese ağır gelebilecek şeyler.
Kaçmaya çalışıyorlar.
Başta senin de atlatman zaman almıştı.
Aa, evet. Bunu...
Ya bu niye kafasına kova geçirmiş, mal mı?
Ha, neyi?
Ha?
Aha geliyorlar.
Sizin uçabilen ikinci bir kamyonunuz var mı?
Evet. Aa, bekle. Hayır maalesef.
Aha. Oo!
İşte gidiyorum.
<laughs> Artık canavar yok.
<laughs> Araba mı tuttu lan seni?
<laughs> Çikolata.
Bu şey de ne böyle?
Çikolata.
Pomni, sen iyi misin? Ne oldu böyle?
Evet, iyiyim. Ve yeni bir dost edindim.
Patron nerelerdeydin? Yakalandık.
Bilmek istemezsiniz. Sizi görmek güzel.
Ah be. Ah.
Kamyondan neden iki tane oldu?
<laughs> Oo, ne yaptı bu, yıkandım şimdi.
Pekmezle dolu.
<laughs> Pek.
Evet, öyle görünüyor. Bizimkiler bunlardan birini köye götürse sizin için sorun olmaz değil mi?
Yani artık iki tane olduğuna göre sorun olmaz bence.
Bunlar düşman değil miydi oğlum en son?
Keşke Zooble'la beraber sirkte kalsaydım.
Yapma. Bakarsın diğer macerada daha çok vahşet ve kan olur.
Ha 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 ha, aman ne hoş.
Aa, işte bu Gamigo.
Hayırlı olsun.
Bizimle beraber sirke gelebilir mi acaba?
Aa, ama buna izin var mı ki?
Gerçeklik algısı tamamen yerli bir olmuş durumda. Onu burada tek başına bırakmak istemedim. Bu yüzden sirke davet ettim.
<laughs> Aa, Çok tatlı Pomni.
Gelir gelir.
Şu aptal kamyonu aptal krallığa geri götürelim hadi.
Evet hadi. Gelecek mi?
Size minnettarız. Sayenizde krallığımız yeniden neşe doldu. Eminim kolay olmamıştır.
Tabii ya, ne demezsin.
Elveda cesur şövalyeler. O hayduta cezasını çektireceğinize eminim.
NPC gelemeyecek değil mi?
Kesinlikle öyle olacak.
Kesin kötü bir şey olacak ve şu NPC gelemeyecek. Şu kovboy şapkalı. Bunun başına bir şey gelecek. Gerçek değil çünkü bu bir obje. Bu bir NPC script yani. Gelemeyecek o kesin.
Aa, unutmuşum. Davetsiz misafirimize kapıyı açık bırakmışız.
<laughs> Ne? Ama öldüğünü sanmıştım. Bunu niye yaptın ki?
Bekle. Az önce ne dedin?
Rica ederiz. Yardım gerekirse ararsınız.
<laughs>
Hoş
Lokum canavar hepsini yiyecek.
geldiniz benim küçük çift kaşarlı tostlarım.
Demek sirk burası ha? Buna alışabilirim.
Hop, bunlardan biri araya kaynamış.
Ne dedin?
Evet, söylemiştim.
Bekle, ne?
NPC'lerinize ne kadar düşkün olduğunuzu anlayabiliyorum. Ama insanlarla NPC'leri birbirine karıştırırsam başımıza neler geleceğini kim bilebilir.
Evet. Aynen öyle. Bunun olacağını söylemiştim ama.
Neyse, ben gidip bir bardak su içeyim.
Bunun olacağını söylemiştim.
Ve bayağıdır içmemiştim de.
Evet.
Ah, bir an hiç gitmeyecek sandım.
Yazık oldu.
Onun için üzgünüm Pomni. Sen elinden geleni yaptın. Belki başka bir macerada geri gelir. Kane bazen aynı NPC'leri kullanabiliyor.
Evet. Sıfırlanmış bir hafızayla.
Her şeyi hazırladım.
Çok kötü, iğrenç, iğrenç, çok kötü.
Hey, Kaufmo'nun cenaze törenine katılmak ister miydin? Soyutlanan dostlarımızı anmak için onlara özel törenler yaparız. Bu seferki senin gelişinle biraz ertelenmiş oldu tabii ama...
Bir nevi ruhlarını onurlandırmış oluyoruz.
Ne oluyor? Kim öldü? Ha bu. Öldü mü ki bu? Ha bu öldü. Bu. Hatırlamıyorum.
Of, yine mi? Tam bu sefer alamayacağım diyorum. Ama fotoğraflarını görünce yine kendimi tutamıyorum.
Hatırlamıyorum. Bu kim lan? Unuttum ben bunu. Kusura bakmayın millet. Hatırlamıyorum bu karakteri. Evet. Allah Allah. Belki sonradan geri gelir bu ya.
Ölümüne şahit olduk mu biz bunun ilk bölümde? Çok hatırlayamadım ama. Anımsıyorum gibi. Kovalamacı olmuştu sanki. Evet. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor? Ha. Ha neyse. La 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 la. Çok chill bir bölümdü ya. Bu kadar chill, sakin bir bölüm olacağını beklemiyordum. Biraz daha kaos bekliyordum. Bitmedi.
İnanılmaz Dijital Sirk 2. bölüm seslendirme.
Bitti mi? Evet, bitti sanırım. Evet, çok sakin bir bölümdü be. Evet, yani olayı anladık az çok arkadaşlar. Roblox oyununu düşünün ve bir Roblox oyununun içinde hapsolan bir karaktersiniz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Hiçbir canlı karakter gerçek değil. Hepsi bir kod ya da bir model. Hiçbir gerçek değil. Ama siz onların arasında sıkışmış bir insansınız. Böyle bir şey sanırım. Evet. Açıkçası NPC'ye üzüldüm. Keşke bir şeyler olup sirke katılabilseydi ama belliydi. Öleceği çok belliydi. Tahmin etmiştim zaten. Çünkü gerçek değil. Bu bölüm fazlasıyla sakindi. Öyle fazla yorum yapabilecek bir şeyim yok. Güzeldi, eğlenceliydi ama daha eğlenceli bölümler umarım ileride vardır. Bu bana çok sakin geldi. Ama ara sıra sakinlik de iyidir. Hep kaos olacak diye bir şey yok tabii ki de. Sizler bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız, 3. bölümün yani devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Umarım 3. bölüm daha güzeldir, daha hareketlidir diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.